Yüksek Yargıdaki yetki kriziyle ilgili bugün yeni açıklamalar geldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Yargıtay'ın kararının kesin olduğunu söyledi. TİP Milletvekili Can Atalay'ın durumu ile ilgili meclisi işaret etti. C H P lideri Özel, İYİ Parti lideri Akşener, Memleket Partisi lideri İnce ve Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan da dikkat çeken yorumlar var.
Son verilen karar Yargıtay'ın vermiş olduğu karar. Bu kesin hüküm de şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Meclis kendi gündemine hakim ve hep beraber önümüzdeki süreci göreceğiz.
Anayasa Mahkemesi ikinci kez hak ihlali kararı verdi. Yargıtay da ikinci kez Anayasa Mahkemesi hükmüne uyulmayacağını bildirdi.
Seçimden önce soruşturmasına başlanmış olmak kaydıyla e, anayasal düzene ilişkin suçlar dokunulmazlık kapsamı dışında. Burada Yargıtay'ımızın görüşü bu. Anayasa Mahkememiz ise e, dokunulmazlıktan yararlanabileceği yönünde bir görüş belirterek orada iki yüksek mahkememiz arasında bir görüş farkı ortaya çıktı.
TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'la ilgili süreçte Adalet Bakanı Yılmaz Tunç meclise işaret etti.
İlk derece istinaf ve Yargıtay ilgili daireleri itiraz sonrası başka dairenin de vermiş olduğu kesinleşmiş bir hüküm söz konusu.
Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi için Yargıtay kararının Meclis Genel Kurulu'nda okunması gerekiyor. Bu nedenle Atalay'ın durumuyla ilgili gözler meclise çevrildi.
Dün Anayasa Mahkemesi'nin kararını hiçe sayan, dolayısıyla anayasayı askıya alma anlamına gelen bir darbe girişiminin son perdesi oynandı.
C H P lideri Özgür Özel aday belirleme çalışmasını askıya aldı, parti meclisini yargı krizi gündemiyle topladı.
M Y K'mızın ve parti meclisimizin olağanüstü gündemi içinde bulunduğumuz anayasaya karşı darbe girişimidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplumsal muhalefetle birlikte bundan sonraki yol haritasını konuşacağız.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'sa Anayasa Mahkemesi'ni hukuk ihlali yapmakla suçladı.
Anayasa Mahkemesi adeta bir hukuk kaosu çıkarmanın aracına dönüştü. Tüm mahkemeler, Yargıtay ve Danıştay, Anayasa Mahkemesi'nin hem anayasaya aykırı hem hukuk bilmez ihlal kararlarına isyan noktasına geldi.
Uçum, Can Atalay kararı ile ilgili kriz olmadığını, çekişmenin Anayasa Mahkemesi tarafından üretildiğini savundu. Anayasa Mahkemesi'nin yeniden yapılandırılması gerektiğini söyledi.
Türkiye'de Anayasa Mahkemesi kurulduğu günden bugüne kadar pervasız anayasa tanımazlığı ve cüretkar hukuk ihlalleriyle malul olmuş bir yapıdır. Anayasa Mahkemesi'ni bu maluliyetten kurtarmak için öncelikle yasal, nihai olarak da anayasal düzenlemeler yapılması ihtiyaçtır.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise sosyal medya mesajında Yargıtay'ı suçladı.
Anayasa Mahkemesi'nin anayasayı uygulatması yasak ama Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin anayasayı çiğnemesi serbest.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce de hükümeti hedef aldı.
Bu memleketin adliyesi, zaptiyesi, mülkiyesi, harbiyesi, tıbbiyesi ele geçirilmiş durumda. Memlekette <clears throat> yargı iktidarın sopası olmuş durumda.